Murat Paşa bin beş yüz otuzlu yıllarda Bosna'da doğdu. Doğum yeri tam olarak bilinmemekle birlikte Bosnalı bir devşirme olduğu konusunda tarihçiler hemfikir. Küçük yaşta Enderun'a alındı. Enderun, Osmanlı'nın saray okulu olarak imparatorluğun en zeki ve yetenekli çocuklarını yetiştirdiği bir yerdi. Murat Paşa da burada disiplinli bir eğitim aldı, devlete sadakatle hizmet etmeye hazırlandı. Yetişkinlik yıllarına geldiğinde Osmanlı ordusunun çeşitli kademelerinde görev aldı. Kanuni Sultan Süleyman'ın son dönemlerini görmüş olsa da esas olarak etkin görevleri üçüncü Murat, üçüncü Mehmet ve en çok da birinci Ahmet döneminde oldu. Asıl yükselişini birinci Ahmet zamanında yaptı. bin altı yüz altı yılında sadrazamlığa kadar yükseldi. Murat Paşa, Osmanlı'da birçok önemli mevkide bulundu. Yemen Beylerbeyliği, Mısır Valiliği gibi görevlerin ardından bin altı yüz altı yılında sadrazamlığa yükseldi. Bu dönemde devletin en güçlü adamı haline geldi ve sert politikalarıyla tanındı. Sadrazam olduğu dönem, Osmanlı için iç karışıklıkların tavan yaptığı bir dönemdi. Anadolu'da Celaliİsyanları adı verilen büyük bir ayaklanma dalgası vardı. Vergilere karşı başkaldıran köylüler, eşkıyalar, eski sipahiler ve bazı bölgesel beyler Osmanlı'ya isyan etmişti. Bu isyanlar Osmanlı'nın merkezi otoritesini tehdit ediyordu. İşte tam da bu noktada Kuyucu Murat Paşa sahneye çıktı. Birinci Ahmet bu isyanları bastırmak için en acımasız adamını görevlendirdi. En çok hatırlanan görevlerinden biri bu Celali isyanlarını bastırmasıdır. Kalenderoğlu, Tavil Halil ve Can Bolatoğlu gibi isyancı liderlere karşı sert bir şekilde mücadele etti. Bu mücadeleleri öylesine acımasız yöntemlerle yürüttü ki binlerce isyancıyı idam ettirdi. Hatta bu infazları gerçekleştirdikten sonra cesetleri gömdürmek için büyükçe çukurlar kazdırdı. Bu yüzden halk arasında ona Kuyucu lakabı takıldı. Bu lakap hem gömdürdüğü isyancılardan hem de zalimliğiyle kazdığı metaforik kuyulardan dolayı verilmişti. Murat Paşa'nın bu acımasız ama etkili yöntemleri Osmanlı merkezi otoritesinin yeniden tesis edilmesini sağladı. Onun döneminde Anadolu'da isyanlar önemli ölçüde bastırıldı ve devlet düzeni yeniden sağlandı. Fakat bu başarıların arkasında yüzlerce, belki binlerce insanın kanı vardı. Kimi kaynaklara göre elli binden fazla insanı öldürttüğü de söylenir. Sadece Anadolu'da değil, Osmanlı'nın doğu sınırlarında da görev yaptı. İran'a karşı yapılan seferlerde görev aldı ve Safevilere karşı Osmanlı'nın doğu siyasetinde önemli rol oynadı. Üç defa Diyarbakır Beylerbeyliği makamına getirilmişti. Diplomasi ve askeri alanda oldukça yetenekli bir yöneticiydi. Murat Paşa'nın bu ürkütücü lakabı almasının nedeni, öldürttüğü isyancıların cesetlerini kuyulara doldurtmasıydı. Öyle ki, bazı bölgelerde toplu mezarlar açıldığında içlerinden yüzlerce ceset çıktığı rivayet edilir. Bu yöntem hem isyancıları korkutmak hem de cesetleri hızlıca ortadan kaldırmak için kullanılıyordu.
Kuyucu Murat Paşa bin altı yüz on bir yılında Diyarbakır'da öldü. Ölüm nedeni kesin olarak bilinmiyor ancak bazı tarihçiler zehirlenmiş olabileceğini iddia eder. Tarih onu acımasız bir devlet adamı olarak hatırlasa da Osmanlı'nın en kaotik dönemlerinden birinde devletin bekasını sağlamak için sert önlemler alan bir figür olarak da değerlendirilebilir.